Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizinle birlikte Mustafa Kemal'in okuduğu okulları göreceğiz. Tabii başlamadan önce YouTube kanalımız Sosyal Bilgilerimiz sayfamızı, Instagram'da Sosyal Bank sayfamızı ve Facebook'ta Sosyal Bilgilerimiz grubumuzu takip etmeyi unutmayın. Evet, Mustafa Kemal'in <clears throat> öğrenim hayatı. Şimdi öğrenim hayatına başlamadan önce arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde faaliyet gösteren farklı tarzda eğitim kurumları vardı. Medreseler, batı tarzında eğitim veren okullar, azınlık okulları ve yabancı okullar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde yani bu şekilde farklı tarzda eğitim veren okulların bulunması eğitim öğretim birliğinin olmadığının bir göstergesidir. Yani şu an günümüzde mesela 8. sınıf müfredatına baktığınızda Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a kadar Türkiye'nin her tarafında 8. sınıf müfredatının aynı olduğunu görürsünüz. Bu ülkemizde eğitim öğretimin birliğinin olduğunun bir göstergesidir. Ama Osmanlı zamanında eğitim öğretim birliği olmadığından dolayı tüm eğitim kurumları kendi belirledikleri müfredata göre eğitim vermekteydi. Dolayısıyla bu Osmanlı'da eğitim birliğinin olmadığının bir göstergesidir ve birçok kaynakta bununla ilgili soruyla karşılaşırsınız. Evet, <clears throat> 1911'de Osmanlı topraklarında <clears throat> 10 yüksekokul, 46 idadi, 1450 ilkokul, 61.678 öğrenci olmak üzere eğitim gören kişiler bulunuyordu. Ve bunların yanında dikkat ederseniz gayrimüslim olarak nitelendirdiğimiz kişiler de farklı seviyelerde, farklı mekteplerde eğitim almaktaydı. Şimdi Mustafa Kemal'in okuduğu okulları bir bütün halinde gördüğümüzde ilk olarak mahalle mektebiyle öğrenimine başlıyor. Daha sonra Şemsi Efendi Okulu, Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi. Bunlar ilkokul ve ortaokul sınıflandırması. Lise düzeyinde idadi olarak adlandırdığımız Manastır Askeri İdadisi. Yüksekokul statüsünde ise önce Harp Okulu, daha sonra Harp Akademisi'nde eğitim görmüştür. Şimdi bununla ilgili <clears throat> genelde soru bankalarında, kaynaklarda gördüğünüz klasik bir soru. Mustafa Kemal'in okuduğu okulların sıralaması verilmiş ve burada Mustafa Kemal'in eğitim aldığı okulları kronolojik olarak sıraladığımızda hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Şimdi ilk olarak Mustafa Kemal mahalle mektebinde eğitime başlıyor. Daha sonra Şemsi Efendi Okulu'nda devam ediyor. Daha sonra sivil ortaokul olarak Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne devam ediyor. Daha sonrasında Selanik Askeri Rüştiyesi ve daha sonra Manastır Askeri İdadisi. Dolayısıyla burada 3 ve 4'ün yer değiştirmesi gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği oluyor.
Şimdi Mustafa Kemal okul çağına geldiğinde arkadaşlar annesi ve babası arasında bir tartışma, yani ufak bir tartışma çıkıyor. Hangi konuda? Mustafa Kemal'in gideceği okul konusunda. Şimdi bu anlaşmazlığı şu nedenle çıkıyor. Mustafa Kemal'in annesi dini eğitim veren mahalle mektebine, babası ise daha modern eğitimin verildiği Şemsi Efendi Okulu'na gitmesini istiyor. Yani annesi mahalle mektebi, <clears throat> babası Şemsi Efendi Okulu derken en sonunda tabii her evde olduğu gibi en son sözü kim söylüyor? Erkekler söylüyor. O da diyor ki tamam karıcığım diyor ve annesinin dediği mahalle mektebine gönderiyor. Şimdi Mustafa Kemal ilk olarak mahalle mektebinde başlıyor fakat daha sonrasında ilerleyen süreçte de bildiğiniz gibi Şemsi Efendi Okulu'yla da devam edecek. Şimdi bu konu Mustafa Kemal'in çocukluğuna dair hatırladığım anısı. Yani birçok kaynakta bununla ilgili soruyla karşılaşmışsınızdır ve karşılaşacaksınızdır. Mustafa Kemal'in verdiği bilgilerden yola çıkarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor. Verilen metne baktığımızda Mustafa Kemal'in çocukluğuna dair annesi ve babası arasındaki anlaşmazlığı ifade eden bir metin. Ve bu durum o dönemde farklı eğitim veren okulların bulunduğunun bir göstergesidir. O nedenle doğru cevabımız A seçeneğidir. Evet, mahalle mektebiyle ilk olarak Mustafa öğrenimine başlıyor. Fakat yaşadığı bir sorundan dolayı mahalle mektebinden ayrılıyor ve babası onu alarak Şemsi Efendi Okulu'na yazdırıyor. Şemsi Efendi Okulu'nda Mustafa Kemal öğrenimine devam ederken, yani burada babası vefat ediyor ve daha sonra annesiyle birlikte <clears throat> dayısının çalıştığı çiftliğe gidiyorlar ve bir nebze ilk öğrenimine ara vermiş oluyor. Daha sonra <clears throat> annesi Mustafa'nın eğitimine devam etmesini istediği için teyzesinin yanına Selanik'e gönderiyor. Ve Selanik'te ilk olarak Mustafa ortaokul düzeyinde Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne yazılıyor. Bu sivil bir ortaokuldu. Fakat Mustafa Kemal çevresinden sürekli olarak askeri üniformalı kişileri gördüğünden hevesleniyordu. Yani o da asker olmak istiyordu. Ve gizlice ailesinin, annesinin <clears throat> izni olmayacağını düşünerek askeri okul sınavlarına girdi, kazandı ve bir oldu bittiye getirerek Selanik Askeri Rüştiyesi'ne kaydını yaptırdı. Yani bu Mustafa Kemal'in ne kadar kararlı olduğunu, amacına ulaşmak için, hedefine ulaşmak için kararlı bir duruş gösterdiğini bize gösteriyor. Selanik Askeri Rüştiyesi arkadaşlar Mustafa Kemal'in ilk askeri okuludur. Ve burada disiplin üst düzeyde ve Mustafa Kemal de zaten çalışkan bir öğrenci olduğu için tüm öğretmenlerinin dikkatini çekmişti.
Mustafa burada arkadaşlar Selanik Askeri Rüştiyesi'ndeyken matematik öğretmeninin de ismi Mustafa. Kendi ismi de Mustafa. Mustafa'lar karıştığı için burada Mustafa'ya Kemal ismi ekleniyor. Yani Mustafa Kemal ismini Selanik Askeri Rüştiyesi'nde matematik öğretmeni tarafından almış oluyor. Şimdi bu konuyla ilgili bir soruya baktığımızda parçaya göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir deniyor. Şimdi parçaya baktığımızda Selanik sokaklarında gördüğü üniformalı subaylar Mustafa'nın çok ilgisini çekiyor. Hele komşusu Kadir Bey'in askeri okula giden oğluna imrenerek bakıyordu. Mustafa bu duygular içerisinde asker olmak için Selanik Askeri Rüştiyesi sınavlarına girdi ve kazandı. İyi bir öğrenci olarak Mustafa kısa sürede bütün öğretmenlerin dikkatini çekti. Şimdi buraya baktığımızda Mustafa Kemal'in askeri okul sınavlarını kazandığına ulaşabiliyorum. Evet, sınava girip kazandığı söyleniyor. Eğitimine askeri okul ile başladığı. Tabi burada bu bilgiye ulaşamıyorum. Çünkü Mustafa Kemal ilk olarak askeri okulda öğrenimine başlamıyor. <clears throat> Küçüklükten itibaren asker olmak istediğini, evet çevresinde gördüğü kişilerden etkilenmesi küçüklük yaşlardan itibaren asker olma isteğine olan meyilini gösteriyor. Buna dolaşıyorum. O zaman doğru cevabımız B seçeneği. Evet, bir başka sorumuz. <clears throat> Yukarıdaki ifadelerden doğru olanların yanına tik işareti koyalım diyor. Buna göre toplam kaç tane tik işareti koyacağımız söyleniyor. Mustafa Kemal önce annesinin ısrarı nedeniyle dini ağırlıklı eğitime verildi, mahalle mektebine gitti. Evet, ilk öğrenimine burada başlamıştı. Mustafa Kemal mahalle mektebinden sonra babasının isteğiyle Şemsi Efendi Okulu'na girdi. Evet, mahalle mektebinden alınarak Şemsi Efendi Okulu'na yazılıyordu. Mustafa Kemal ilk gittiği sivil ortaokul Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ydi. Evet, ilk olarak Selanik'te ortaokul düzeyinde başladığı okuldu. Mustafa Kemal 1893'te Selanik Askeri Müştiyesi sınavlarını kazandı. Evet, ilk gittiği askeri okuldu. O zaman 4 tane tik işaretimiz var. Doğru cevabımız D seçeneğimiz. Şimdi Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesi'ni bitirdikten sonra ilk defa Selanik dışında bir yere öğrenim görmek amacıyla çıktı. Manastır şehrine. Manastır'da o dönemde Osmanlı'ya bağlı özgür düşüncelerin hakim olduğu, siyasetin, bürokrasinin gelişmiş olduğu önemli merkezlerden bir tanesiydi. Ki burada Mustafa Kemal artık lisede biraz daha devlet meseleleriyle ilgilenmeye, farklı düşüncelere yatkın olmaya başlamıştır. Manastır Askeri İdadisi'nin günümüzdeki görünümü arkadaşlar. Şimdi Askeri İdadi'nin ders programı oldukça yoğundu. Tabii bu okul bir üst düzey olan harp okuluna öğrenci hazırladığı için yani burada disiplinli bir şekilde eğitim almıştır.
Şimdi Mustafa Kemal Manastır Askeri İdadisi'ndeyken arkadaşlar Türk-Yunan Savaşı patlak veriyor. Ve Mustafa Kemal de askeri okulda yani bir vatansever kişi olarak arkadaşlarıyla beraber okuldan kaçıp askere savaşta yer almak üzere yazılmaya gidiyorlar. Fakat yaşı küçük olduğu için geri çevriliyor. Yani bu durum Mustafa Kemal'in vatanına milletine ne kadar bağlı, vatansever duygularla dolu olduğunu gösteren önemli bir gelişmedir. Sorularda bu çok soruluyor arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal'in Manastır'da arkadaşlarıyla beraber savaşa katılmak için gitmiş olması onun hangi kişilik özelliğiyle açıklanabilir diye soruluyor. Burada da vatansever olduğu ön plana çıkıyor. Şimdi Manastır'da yine Mustafa Kemal arkadaşlar arkadaşı Ömer Naci onu çok etkiliyor. Özellikle edebiyata olan ilgisi Ömer Naci tarafından gerçekleştiriliyor. Ve burada arkadaşlar Mustafa Kemal'in askerlik dışında farklı konularla ilgilenmesi, tarihle, edebiyatla ilgilenmesi onun çok yönlü bir kişiliğe sahip olduğunu göstermektedir. Evet, bir başka sorumuza baktığımızda Mustafa Kemal'in eğitim gördüğü kurumlar sıralamasında hangisi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda ilk olarak Selanik Askeri Rüştiyesi. Selanik Askeri Rüştiyesi ile ilgili olan seçeneğe baktığımızda Mustafa Kemal'in bitirdiği ilk okul. Mustafa Kemal'in bitirdiği ilk okul arkadaşlar neresi? Şemsi Efendi Okulu. O zaman bir seçeneği olanları şöyle bir yuvarlak içine alalım. Askeri eğitimini aldığı ilk okul Selanik Askeri Rüştiyesi'ydi. O zaman burada da iki olanları alalım. Selanik dışında bitirdiği ilk okul ise Manastır Askeri İdadisi'ydi. O da 3. 3 yuvarlağımızın yan yana geldi. Doğru cevabımız B seçeneği. Mustafa Kemal arkadaşlar Manastır Askeri İdadisi'ni bitirdikten sonra yüksek öğrenim statüsünde bulunan Harp Okulu'na geçiyor. Harp Okulu'na arkadaşlar 1899 yılında başlıyor ve 1902 yılında Teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Şimdi Mustafa Kemal aslında Harp Okulu'ndan mezun olduktan sonra arkadaşlar aslında direkt göreve başlayabilirdi Teğmen rütbesiyle. Fakat o daha üst seviyeleri kendisine hedef olarak koyduğu için kurmaylık sınavlarına girdi ve kazandı. Kurmaylık sınavlarını kazandıktan sonra bir sonraki akademi, günümüzün belki yüksek lisans kısmı olarak adlandırabileceğimiz Harp Akademisi'ne başladı. Ve Harp Akademisi'nde arkadaşlar eğitimini aldıktan sonra Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle 1905 yılında ilk görev yeri olan Şam 5. Ordu'ya atandı. Sorularda bu çok soruluyor. Yani Harp Okulu'ndan Teğmen rütbesiyle, Harp Akademisi'nden Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun olmuştur.
Evet, şimdi sorumuza baktığımızda Mustafa Kemal'in eğitim aldığı okullardan hangisiyle ilgili bir bilgi verilmemiştir? Bakalım. Askeri lise eğitimini aldığı okul. Lise eğitimini aldığı yer Manastır Askeri İdadisi'ydi. Kurmay Yüzbaşı olarak mezun olduğu okul Harp Akademisi'ydi. Annesinin isteğiyle gittiği okul öğrenime ilk başladığı yer mahalle mektebiydi. O zaman C seçeneğimiz Harp Okulu ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Bir başka sorumuz. Verilen bilgilerde boş bırakılan kısımlar hangisiyle doldurulmalıdır? Mustafa Kemal Harp Okulu'ndan ilk olarak Teğmen rütbesiyle mezun oluyor. Harp Akademisi'nden ise Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oluyor. Dolayısıyla boşluklara gelmesi gereken A seçeneğimiz. Mustafa Kemal <clears throat> öğrencilik hayatı boyunca farklı tarzda okullarda eğitim aldı. Bu okullarda aldığı eğitimi Mustafa Kemal'e kazandırdığı özellikler arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda Mustafa Kemal ile ilgili olumsuz bir seçenek varsa direkt işaretleyebiliriz. Çünkü Mustafa Kemal hayatı boyunca arkadaşlar olumsuzluklar kendi bünyesinde, kişiliğinde çok almamıştır. Tarih sevgisi kazanmıştır. Vatan millet sevgisi kazanmıştır. Edebiyata olan ilgi lisede özellikle Ömer Naci ile beraber başlamıştır. Ama Batı taklitçiliği, taklit etmek Mustafa Kemal'in kişiliğine uyan bir özellik değildir. O nedenle doğru cevabımız D seçeneği. Yine bir başka sorumuz. Soru işareti olarak verilen yerlere merdiven basamağındaki bilgilerden hangileri gelmelidir diyor. İlk defa Selanik dışında eğitim aldı. İlk defa Selanik dışında eğitim aldığı yer Manastır Askeri İdadisi'ydi. O zaman buraya 1 yazacağız. Kurmay Yüzbaşı olarak bitirdiği okul Harp Akademisi'ydi. O zaman burayı 2'yi buraya yazacağız. Teğmen rütbesiyle bitirdiği okul Harp Okulu'ydu. O zaman 3'ü de buraya yazacağız. 1, 3, 2 sıralamasına uyan cevabımız D seçeneği. Evet, Mustafa Kemal'in okuduğu okullar bitti arkadaşlar. Yine son olarak bir hatırlatma yapacak olursak arkadaşlar sayfalarımızı takip etmeyi unutmuyoruz. YouTube kanalımız Sosyal Bilgilerimiz, Instagram sayfamız Sosyal Bank, Facebook'ta Sosyal Bilgiler grubumuzu takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki konuda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.